Şimdi Bilecik köyüne geldik. Bilecik köyü de buranın kale olduğunu söylüyorlar. Odalar falan varmış zaten. Yani doğal bir kale. Kayalıkların içinde öyle söyleyeyim. Peki öyle sohbet etmeden tırmanacağım arkadaşlar. Burada anlatılacak bir şey yok çünkü burası zaten bariz belli. Eski bir yerleşim yeri, kale. Zaten defineciler talan etmiş. Çok yeri kazmışlar.
Yaşına başına bakmaz. Yüzde kızarmaz be.
Yaşımda ne var abi? Daha otuz yaşındayım ya.
Yüzde kızarmaz. Burada gençler dururken daha genç çıkıyor.
Of abi manzaraya bak. Bu arada göstere göstere gideyim şöyle.
Ben daha yapmışım.
Doyumsuz bir manzarası var. Arkadaşlar. Sağ zirve yapacağız. Biraz az kaldı. Burada çıkmadan önce şurada yine kazılan alanlar var. Her zaman olduğu gibi. Uçurum. Süper bir uçurum ama. Sunaklar var yine. Her tarafta var zaten sunaklardan. Aşağısı da şöyle bir uçurum arkadaşlar. Zirvede burası. Evet abi. Buradan acaba ne oluyormuş ki? Çok güzel bir manzara ya. Ama tehlikeli. Çok tehlikeli. Kayalık bu uçurum abi. Çok güzel abi. Abi zirve burası. Aşağısı da
Adamlar gibi bayrağı indiriyor.
pis bir uçurum. Yaklaşamıyorum bile, yüksek korkusu var. İyice arttı. Ha şey çıkmadı mı Tahsin?
Ya olmadı ya.
Evet, şurada büyükçe bir oda varmış.
Şu an. Bura ne kalesi abi?
Abi ben şu yukarıya çıkayım.
Bilecik kalesi.
Bende de vardı aslında, bundan daha büyüğü vardı biraz da. Sırf kamplar asmak için aldım.
Adamlar bakıyorlar.
Unuttum, beş altı tane var evde ya. Abi uf, harikayım ya. Bayılıyorum böyle zirvede olmaya. Şerefli Türk bayrağımız da burada. Abi çok güzel ya. Fevkalade bir yer. Abi bu arada gene şurada bir oda var, kazılmış.
Burada var vardı abi burada.
Abi mükemmel bir yer ya. Hayran kaldım, yemin ediyorum hayran kaldım. Arkadaşlar bazen duygularla ifade, hani duygular kelimelerle ifade edemezsiniz. Şu an yaşadığım haz var ya, inanılmaz bir şey. Yani yıllar öncesinde insanlar yaşamış burada. Savunma amaçlı kullanılmış. Oturulmuş, yenilmiş, içilmiş. Farklı farklı odalar varmış. Belki geçişler, tüneller vardı. Bir şeyleri sakladılar, bir şeyleri gömdüler. Şimdi biz buradayız. Yıllar sonra onların olduğu yerdeyiz. Ve e, çok güzel bir zirve, çok güzel bir tepe. Komple araziye hakim. Şöyle boydan boya göstereyim. Yani herhangi bir savaş durumunda falan, yani nereden gelirse gelsin bir istila, bir asker e, sevkiyat durumunda A'dan diğer tarafı görebiliyor. Öyle muhteşem bir yer. Karşıda ona benzer bir kayalık daha var. Muhtemelen orayı da gene aynı şekilde savunma amaçlı kullanmışlar. Burada da aynı bu tür şeyler var. Oraya tırmanmadık. Muhteşem bir yer abi.
Gerçekten.
Şimdi arkadaşlar aşağı ineceğim. Ee, muhtemelen daha gezilecek çok yeri vardır. İşte dediğim gibi şu karşıda bir oda var. Ee, bu taraf zaten farklı bir manzara. Farklı bir bölgeye bakıyor. Şurada bir oda varmış. Şurada bir oda var. Bu oda oda bölmüşler buralar. Yani daha öncesinde burada e, dediğim gibi savunma amaçlı kullanılmış. <clears throat> Komple detaylı bir çekim yapamayacağım. Çünkü bilmiyorum neyini anlatayım. Fakat e, şunu söylemek istiyorum. <coughs> Tarih bilgisi olan birisi gelse gerçekten muhteşem bir yer. Yani böyle güzel bir anlatımla <clears throat> bu Afyon Kalesi gibi, çünkü kayalık üzerinde doğal. <coughs> Aşağı doğru ineyim, şu karşı tarafı da çekeyim bir. Ee, Bilecik Kalesi diye ayrı bir video olarak atmayı düşünüyorum. Umarım seversiniz. Yani çekimlerim çok profesyonel değil biliyorsunuz. Böyle profesyonel bir ekipman yok zaten. Sanki burada bir yol varmış. Şöyle bir geçiş yapmışlar gibi. Şurada ayrı bir kayalık var. Bağımsız değil, birleşik aslında ama sanki bağımsız duruyor. Ya muhtemelen bunlar aralarında geçişleri olan, buradan belki farklı yerlere tüneller açılan, <clears throat> farklı kapılar olan bir yer burası. Bu arada gene yine uçurum.
Ben komple bir çekim yapmış olayım. Dediğim gibi ayrı bir video olarak atmayı düşünüyorum bunu. Her tarafta sunaklar var. Şöyle kanallar var. Niye bilmiyorum ama yani eskilerin yaşam tarzı, ihtiyaçları bizden çok mu farklıydı bilmiyorum. Ama farklı şekilde yani ne bileyim nasıl anlatılır. Burası da böyle bir yer. Aynı şekilde burada da şöyle oyuklar var. Hangi tarihe ait veya işte hangi uygarlıklar yaşadı burada aşağı görebiliyorsunuz. Hangi uygarlıklar yaşadı onu ben de bilmiyorum. Hiçbir araştırma yapmadık. Bizim niyetimiz buraya gelmek değildi. Şöyle karşıyı da göstereyim. Geldiğim tepe orası. Dediğim gibi bağımsız değil ama sanki bağımsız gibi duruyor. Belki arası sonradan dolgu yapıldı, onu da bilmiyorum. Neyse, hani hangi uygarlıklar yaşadı bilmiyorum. Hangi tarihte <clears throat> hangi uygarlıklara misafirlik yaptı onu da bilmiyorum da. <coughs> Kusura bakmayın. Boğazım gıcık yaptı. Biz sohbet ediyoruz. Ya bahsettiğim gibi tarih hakkında bilgim yok ama gezmeyi seviyorum, keşfetmeyi seviyorum. Şimdi şurada benim görmediğim yüzlerce işaret vardır. Ve hani benim girişler vardır. İşte insanlar eşelemişler, kazmışlar. Keşke yapılmasaydı, tahrip edilmeseydi veya burayı e, devlet sit alanı ilan edip uygun bir kazı çalışmasıyla e, tarihi dokuyu yeniden ortaya çıkartmış olsaydı. Yani tabii insanlar da gezmek isteyecek bu arada. Kalkıp da devlet ben burayı açtım, kimse giremez derse ki yaptığı yerler var. O da sıkıntı. Ona da istemiyoruz tabii de. <coughs> Boğazıma bir şey gıcık yaptı. <coughs> Gıcık yaptı. Balık çetik herhalde ondan yaptı. Şöyle tırmanalım. Buraya da kazmışlar. Ben diğer tarafındayım. Tarihte diğer tarafına geçelim. Evet. Zaten nizami örülmüş duvarlar var farkındaysanız. Yani savunma amaçlı kullanılmış. Ama illa ki insanlar yaşadı burada çünkü burada kalmak zorundalardı. Gözcü kulesiydi belki sadece, onu da bilmiyorum. Sadece askerlerin olduğu bir kuleydi.
Yok işte dört çarpı var. Yok
Bir bayrağımız yok yanımızda olsaydı. Sağ olsun duyarlı vatandaşımız bayrak dikmiş. Daha düzgün, daha nizami bir şekilde bayrak dikebilirdik aslında da.
Tamam.
Buraya geleceğimizi bilmiyorduk. Aşağısı az daha yaklaşayım sizler için tehlikeli ama ciddi bir uçurum. Çok tehlikeli bir uçurum. Burası. Buradan düştüm, kurtuluş yok. Çok kötü duruyor.
Abi. Bir de üçümüzün
Böyle sunaklar var.
Gözüküyor, gözüküyor. Sunakların ne amaçla yapıldığını tam ben de bilmiyorum. Yani dediğim gibi böyle hatta burada da mucizeleri yani zamanında artık neler yaptılarsa nokta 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 işaretler var. Ama sunaklar ne amaçla yapıldı ben de bilmiyorum. Böyle detaylı bir tarih bilgim yok. Defineci de değilim biliyorsunuz, sadece hani işaret bilgisi olduğunu okuyorum sadece. Seviyorum, araştırıyorum. Arkadaşlar inelim mi?
İkimiz bir resim çekelim beraber.
Nasıl çekineceğiz?
Sen bizi şöyle tutacağım. Olmaz mı?
Yok, düğmesi basmıyor ki. Ha, saniye ayarı yaparız. Olur, bir saniye. Bir fotoğraf çekinelim.
Şöyle gel.
Arkadaşlar ben inişe geçtim.
Nasıl duruyor?
Şöyle göstere göstere etrafı, civarı ne varsa tekrar bir raporlama yapa yapa inelim aşağı doğru. Şurası çok sıkıntılı, çok tehlikeli ve korkunç beni. Şöyle ben yanına fazla yaklaşmayayım ama kamerayı uzatırım aşağı doğru.
Orada başka, burada başka.
Şuradan aşağı doğru ineceğiz. Buradan mı gelmiştik arkadaşlar?
Güzel çekmiş zaten. Vallahi. Telefonda bana ne çıkıyor? Bana yok. Vallahi yok değil mi?
Sanki buradan gelmemiştik.
Yok şimdi ne zarar vereceğim? Tutalım abi.
Buradan gelmiştik değil mi? Evet, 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 tam buradan gelmiştik, doğru. Burada da aynı şekilde bakın arkadaşlar. Nizam bölünmüş duvarlar var. Yani buranın her tarafında duvarlar var. Muhtemelen girişler var. Yani bunun altı tünellerle dolu bir yer. Odalar var. Üst taraf gözcü kulesi olarak kullanıyordu. Altı da muhtemelen yaşam alanıydı. Saklanmak, gizlenmek için, silah saklamak için. Yani buna benzer şeyler için bilmiyorum da. Evet, şu taraftan geldik. Şöyle gidelim. Kayabilir orası, tehlikeli.
Yanlış yerden
Şurada e, şey var. Koltuk diyeyim, ne diyeyim artık ya. Ben bilmiyorum isimleri de. Yani muhtemelen e, muhtemelen değil, işaret, işaret de demeyeyim artık da şey. El yapımı yani. Burayı kayayı keserek yaptıkları bir şey şekil. Aynı şekilde burada da buna benzer şeyler var. Yalnız manzara harika. Kale arkamızda kaldı. Hoşça kalın. Kayıt açtım. Ee, dediğim gibi video kaç dakika sürer bilmiyorum. üç dakika, on dakika, yirmi dakika neyse artık. Keseceğiz, biçeceğiz. Ne çıkarsa. Bunu sadece Bilecik Kalesi diye atarım büyük ihtimalle.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Eğer bunu izlediyseniz buraya kadar. Bugün içerisinde çekilen bir yemek videom var. Harika. Muhteşem. Ben de tavsiye ederim. İzleyin. Güzel yemek tarifleri de var. Sessiz bir video ama tarifi zaten izlerken alacaksınız. Bunun haricinde e, yine normal kestane ormanlarında gezdiğimiz, artık kamp yaptığımız görüntüler var. Gece gündüz. Tavsiye ederim izlemenizi. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı hiç unutmayın. Mutlaka yorum yapın. Yorumlarınız beni yüceltiyor. Çok memnun oluyorum. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Ben düşmeden aşağı ineyim. Hadi görüşmek üzere.